Hazreti Ayşe, Hazreti Ali arasında Cemel Savaşı, Hazreti evet. Ali Muaviye arasında Sıffin Savaşı oldu. Toplum kamplara ayrıldı, fırkalar oluştu, insanlar birbirini tekfir etmeye başladı. Yabancı kültürler bu arada İslam kültürü havzasına döküldü. Çünkü dediğim gibi İslam bu kısa sürede bu geniş coğrafyaya yayılmış ve İslam toplumuna katılan bu insanların büyük bir kısmı ashabın potada eriyip bütün cahiliyet tortularından arındığı gibi bunlar vahiy potasında arınma imkanı bulamadan kitleler halinde, kitlesel olarak İslam toplumuna katıldılar. İşte bunun örneklerini yaşadığımız coğrafyada, Anadolu'da kendilerini İslam'a nispet eden bir sürü topluluklar vardır. Yani neredeyse isimden başka İslam'la ilişkileri yok. Ha, evet. İbadet şekli, baş, bakıyor İslam'ın ibadeti değil, ilişkiler İslam'ın öğrettiği ilişkiler değil, kulluğu Allah'a kulluk şeklinde değil vesaire. O günde aynen böyle oldu. İslam e, toplumuna kültürel olarak sayı olduğu gibi kültürel olarak da büyük oranda kısa zamanda katılımlar oldu ve bunlar gerek cahiliye toplumunun İslam otoritesinin zayıflamasıyla beraber cahiliye toplumundaki inanç, anlayış, davranışların hortlaması olarak gerek bu dışarıdan sonradan İslam'a katılanların beraberlerinde getirdikleri inançlar, dini anlayışlar ve yaşayışlar olarak İslam toplumundaki din anlayışı bulandı.
Evet.
Yani kısa zamanda berrak e, su dolu bir havuza sağdan soldan bulanık derelerin akıp o suyu bulandırması gibi İslam toplumunun din anlayışı bulandı. Ve en başta yönetimde e, şura sisteminden babadan oğula geçen saltanat sistemine dönüş yapıldı.
Evet.
Ondan sonra bu arada cahiliye toplumundaki kadın algısı, cariyelik, kölelik algısı, kader algısı, efendim kız çocuğuna karşı muamele, buna benzer işte soyculuk, kabilecilik ve benzeri anlayışlar hortladı. Bu dışarıdan gelen insanların beraberinde getirdikleri bir takım anlayışlar toplumda yayıldı. İşte tam bu süreç içerisinde o az önce anlattığım Peygamber Efendimizin yirmi üç yıldaki o İslam süreciyle ilgili insanların akıllarında kalan bilgiler rivayet kültürü olarak top, toplandı.
Evet.
Toplumda insanlardan e, derlenerek e, kitaplaştırıldı ve bugüne kadar bizim din anlayışımıza damgasını vuran, din anlayışımızı e, oluşturan e, kaynak kitapları dediğimiz, efendim selef din anlayışı dediğimiz ve benzeri o kitaplardaki din anlayışı da o gün tedavülde bulunan bu kültürle yapıldı, derlendi.
Evet.
He. Fırkalar, mezhepler oluştu, birbirleriyle mücadele ettiler, birbirlerini tekfir edenler oldu dediğim gibi, savaşlar oldu vesaire. Tam bu curcuna ortamında bizim İslam kültürü oluştu ve rivayetler bu ortamda derlendi, kitaplaştırıldı. Mesela Ehl-i Sünnet'in bir numaralı hadis kitabının yazarı Buhari. Ölümü iki yüz elli altı, Hicri iki yüz elli altı. Yani ne demek bu? Buhari Peygamber Efendimizin hicretinden iki yüz sonra, iki yüz sene sonra en azından kaldı ki e, hadisle iştigali de otuz yıllık falan bir süreçtir. Yani en az iki yüz sene sonra hadisle ilgilenmeye başladı, hadis okumaya başladı, hadisleri toplamaya başladı. Ondan sonra ikinci kitap mesela Müslim. Ondan beş sene sonradır onun da vefatı. iki yüz altmış bir'dir. Diğer Ebu Davud'du, Tirmizi'di, Nesai'di, İbn-i Mace'ydi, İbn-i Hanbel iki yüz kırk bir'dir vefatı. Ondan sonradır yani bunlar. En erken işte İmam Zühri'nindir. Onun da derlediği şöyle küçük bir risale ancak tutacak e, hadislerden ibarettir. Ondan sonra İmam Malik Hicri yüz yetmiş dokuzda vefat ediyor. Yani o da en az yüz elli sene sonradır. Onun için bu hadis külliyatı o gün toplumda tedavülde bulunan kültürle beraber insanların e, ağzından dillenerek bizzat ravilerin kendi ke- kelimeleriyle, kafalarında kalan bilgilerle anlam olarak yapılan derlemelerdir. Ha, bu derlemeler niçin yapıldı? Derlemeler yapılması iyi oldu. Çünkü Peygamber Efendimizin o dönemiyle ilgili birçok bilgi eğer derlemeler olmasaydı kaybolacaktı. Unutulacaktı, kayıplara karışacaktı. Ha, derlemeler yapılması güzel. Ee, dediğim gibi en azından dinle ilgili bilgilerin bize ulaşmasını sağladı. Bu bakımdan o insanları e, yaptıkları bir takım yanlışlardan dolayı kötülemek, hakaret etmek, dışlamak kesinlikle doğru değil. Yani neticede bu insanlar da ne kadar büyük olursa olsun insandır, alimdir, hatası olur. Ama bu insanlar işte yaptıkları hatalardan dolayı dışlamak, kötülemek ne kadar yanlışsa, efendim bunların hiç hatası yoktur. Bunlar işte rivayetleri derlerken rüyada peygamberle görüştüler, her hadis için abdest aldılar da bilmem ne ettiler de. Onun için bu kitapları gelen her rivayet doğrudur, yüzde yüz sahihtir. Kabul etmek zorundasın. Dayatmasını yapmak da doğru değil. Neticede dediğim gibi bu kitapları derleyen, kitap haline getirenler de bizim gibi ulema diyelim insanlardı yani. Alim ne kadar büyük olursa olsun bütün yapacağı gücünü sarf ederek kanaat oluşturmaktır, içtihad etmektir, karar vermektir. Çünkü hiçbir kimseye Resulullah'tan sonra ne vahiy gelir, ne hiçbir kimse masumdur, ne hiçbir kimse yanılmazdır.
Evet.
O açıdan bizim rivayet kültürü dediğimiz hadisler bu ortamda bu şekilde ravilerden derlendi. Bu ravi rivayetlerin hepsi Kur'an-ı Kerim'in Allah tarafından korunduğu gibi hiçbir hadisin böyle bir koruması yoktur.
İkincisi, Kur'an-ı Kerim vahiy gel, gelir gelmez Resulullah onu ashabına, vahiy katiplerine yazdırdığı gibi hadislerin böyle yazılması söz konusu değildir. Hatta hadisleri yazmayı Resulullah'ın yasakladığı bilinmektedir, meşhurdur. Efendim, e, Kur'an-ı Kerim'i o gün herkes, o günkü sahabi öğrenip, dediğim gibi kimisi hafız, kimisi e, bir miktarını öğrenerek okuduğu gibi kimse hadisleri böyle tekrar edip durmuyordu. Çünkü hadislerin metni yok ellerde. Sonra Kur'an-ı Kerim harfi harfine, kelimesi kelimesine tevatüren bugüne kadar geldiği gibi hadislerin bu şekilde harfi harfine tevatüren gelmesi söz konusu değil. Ya nedir? Ravilerin akıllarında kalan işte birinci ravi, ikinci ravi, üçüncü ravi, dördüncü ravi, beşinci ravi birbirlerine aktardıkları o bilgiler akıllarında kalan kısmıyla anlam olarak aktarılmıştır. Evet. Ve her ravi kendi kelimeleriyle ondan sonrakini aktarmıştır. Dolayısıyla hangi yönden bakarsanız bakın Kur'an pardon hadisleri yani rivayetleri Kur'an ile efendim özdeşleştirmek, Kur'an ile eşit tutmak, Kur'an ile yarıştırmak, hatta bizim bu biraz daha yani rivayet bağnazlığının ifadesi diyeyim, bazı kişiler tarafından kullanılan sünnet Kur'an üzerine hakemdir, hakimdir ifadesi kesinlikle doğru değil.